Freni patlayan kamyon park halindeki on aracı çarptıktan sonra sulama kanalına düştü. altı kişinin yaralandığı kaza güvenlik kameralarına yansıdı. Kaza saat on yedi otuz sıralarında merkeze bağlı Göreme beldesi Bilal Eroğlu Caddesi'nde yaşandı. C H idaresindeki sıfır altı C V J yedi yüz yirmi bir plakalı kamyon Göreme beldesine seyir halindeyken bir anda freni patladı. Rampa aşağı inen kamyon cadde üzerinde bulunan park halindeki on araca çarptıktan sonra sulama kanalına düştü. Kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine çok sayıda sağlık, itfaiye, jandarma ve AFAD ekipleri sevk edildi. Sulama kanalına düşen kamyonun şoförü araç içinde sıkıştı. AFAD ve itfaiye ekiplerinin yaklaşık yarım saatlik çalışması sonrasında sürücü araçtan çıkartıldı. Güvenlik kameralarına saniye saniye yansıyan kazada yaralanan altı kişi kentteki çeşitli hastanelerde tedavi altına alınırken kazayla ilgili soruşturma başlatıldı. Yaralı sürücünün durumunun ağır olduğu öğrenildi.
Abi müsaade eder misiniz?